Şimdi burada bizleri buraya konuk eden değerli Hüseyin Gamuçak'a da ben mikrofonlarımı uzatmak istiyorum. Hüseyin Bey, nasıl gidiyor işler? Merhaba.
Merhaba efendim. Çok şükür durum iyi. Toplum burada rahat bir piknik yaptıktan sonra her zaman için memnun olduktan devamlı. Hemen toplum rahat, hemen ben rahatım. Zaten burada ailesiz bir kimseyi bulmadıktan sonra aile de huzurlu olduğu gibi devamlı. İyi, durum iyi. Çok şükür, çok şükür.
Sırada hangi parça var? Hüseyin ağam diyelim ya.
Şimdi ağam bu sefer gel sırayı bozmayalım. Bu sefer sıra senin. Senden bir tane dinleyelim. Ondan sonra biz akşama kadar buradayız.
O zaman ne diyelim? Asri kurbet harap ettin köyümü. Asri kurbet harap ettin köyümü. Bülbül gitmiş, baykuş konmuş, gelele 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 gelele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler, gelele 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 gelele. Ben ağayım, ben paşayım diyenler kapıları kilitlemişler, gelele gelele. Gel hele de suna boylum, gel hele gel hele. Gel hele de dudu dilim, gel hele gel hele.
Bir ev burada, bir ev karşıda kalmış. Hele gidin sorun bizim komşular ne olmuş. 40 senelik ağaç kurumuş kalmış. Bu köy bizim köye benzemiyor. Gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele, gel hele. 40 senelik ağaç kurumuş kalmış. Bu köy bizim köye benzemiyor. Gel hele, gel hele. Gel hele de suna boylum, gel hele, gel hele. Gel hele de dudu dilim, gel hele, gel hele. Yanarım da ben bu derde yanarım. Bizim köyü bulana çağırarım. Yanarım da ben bu derde yanarım.
Bizim köyü bulana çağırarım. Ceylanlara su vermeyen pınar taşlarına baykuş konmuş gelele gelele. Gel hele de suna boylum gel hele gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele. Güzellere su vermeyen pınarın taşlarına baykuş konmuş gel hele gel hele. Gel hele de suna boylum gel hele gel hele. Gel hele de dudu dilim gel hele gel hele.